Saltanatı boyunca inşa ettirdiği ve çoğu günümüze kadar erişen eserleriyle idari ve askeri bakımdan hem şahsına hem de devletine kazandırdığı prestijiyle Türkiye ve dünya literatüründe önemli bir yer tutan Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılmış Anadolu'nun ilk Türk tersanesi, Alanya Tersanesi. 1. İzzettin Keykavus'un ölümüyle 1220 yılında tahta geçen 1. Alaaddin Keykubat, Antalya Körfezi'nin doğu sahilinde bulunan Korakesyon Kalesi'ni kuşatmış ve Kalebeyi Kirfar'da teslim olması çağrısında bulunmuştur. Burası hem savunmanın kolaylığından hem de deniz ticaretinin çok elverişli bir limanı olmasından dolayı devrinin en önemli merkezlerinden biriydi. Kirfard kaleyi teslim etmeye yanaşmasa da onun zulmünden bıkan halk, beylerine karşı çıkıp Selçuk Türklerine kalenin anahtarlarını teslim etmişlerdir.
Alanya Koyu, bu fetihten önceki devirde deniz haydutlarının yatağı ve sığınağıymış. Milattan önce 2. yüzyılda bir korsan reisi, gemilerden soyduğu altın ve mücevherleri saklamak üzere burada bir şato kurdurmuş. Zamanla çevrede evler yapılmaya başlamış ve böylece şehrin temelleri atılmıştır. Roma İmparatoru Pompeius, güney kıyılarına indikten sonra bu korsanların kökünü kurutsa da Orta Çağlar'da Alanya yine haydut ve eşkıya yatağı olmuştur. Sultan Alaaddin Keykubat ve kendisinden sonra gelenlerin kışlık istirahat yeri olarak seçtikleri Alanya, kısa zamanda yeni yapılarla dolmaya ve gelişmeye başlamıştır. Alanya çevresinde gemi yapımına elverişli ağaçların meydana getirdiği geniş bir ormanlık alan vardır. Sultan, bu imkanı değerlendirmek amacıyla yelkenli küçük gemilerin inşa edileceği bir tersane yapılmasını emreder. Alaaddin Keykubat öncelikle Türk deniz hakimiyetinin en büyük sembolü olan Alanya Kalesi'nin gerdanlığı Kızıl Kule'yi yaptırmak için Kettanizade Ebu Rahaoğlu Halepli Ebu Ali'yi görevlendirmiştir. Ebu Ali o dönemin kale ve kule yapımında son derece uzman bir kişiymiş. 1215 yılında Sinop Kalesi'ni de o yapmıştır. Alaaddin Keykubat'ın Alanya'yı fethinden 5 yıl sonra Kızıl Kule'nin yapımı tamamlanmıştır. Kızıl Kule, 8 köşeli, 5 katlı, en doğu yönündeki yerden yüksekliği 33 metre, batı cephesindeki yerden yüksekliği ise 30 metredir. Kendi muhteşemliği ve büyüklüğünün yanı sıra askeri konumundan dolayı giriş kapısı o oranda küçüktür. Her kim girerse, çocuklar hariç, başını eğmeden geçemez.
Daha önce de Karadeniz'de Sinop Tersanesi'ni yaptıran Alaaddin Keykubat, Akdeniz'e bakan Alanya Tersane ile iki denizin sultanı unvanını almıştır. Sultanın adına izafeten Alaiye diye anılmaya başlanmış. Zamanla şimdiki adı olan Alanya'ya dönmüştür. 1229 yılından itibaren başlatılan çalışmalar, 1236 yılında tamamlanmış ve 5 gözden ibaret tersane hızla faaliyete geçirilmiştir. Bu gözlerin içinde gemi inşa ve tamir edilir ve korunurmuş. Böylece Alanya sonraki yıllarda Selçuk donanmasının üssü haline geldi. Osmanlı İmparatorluğu zamanında da kullanılmaya devam edilmiştir. Osmanlı döneminde de yeni gemiler yapılmış, eskileri ise kalafat edilmiştir. 1671-1672 yıllarında buradan geçmiş olduğu varsayılan Evliya Çelebi, seyahatnamesinde Akdeniz'in en yörük ve en güzel teknelerinin bu tersanede yapıldığından bahsetmiştir. Bu muhteşem yapıt için yabancı bir yazarsa, bu eser Alaiye'nin ve dünyanın en meşhur eseridir. Zannedersem bu tersane Selçukilerin yegane tersanesini meydana getirmektedir. Böyle kıymetli bir bina, kıymetli neticeler çıkarmamıza vesile olur, demektedir. Aradan 740 yıl geçmesine rağmen hala sapasağlam duran Alanya Tersanesi'nin duvarları sert kesme taştan, kubbeleri ise pişmiş tuğladan yapılmıştır. Yarımadanın yamacına bakan kapısı 2,5 metre yüksekliğinde ve 1,60 metre genişliğinde olup üzerine sülüsle yazılmış 5 satırlık bir kitabe bulunmaktadır. Giriş kapısının iki yanında büyükçe iki oda bulunmaktadır. Bunlardan sağdaki tersane muhafızlarının odası, soldaki ise mescittir.
Kapıdan geçilince doğruca gemi inşa ve tamir havuzu olan gözlerden ilkine girilir. Gözlerden her birinin uzunluğu 42,5 metre, genişliği 7,70 metredir. Geniş kemerli kapılar vasıtasıyla birbirleriyle irtibatlıdırlar. Kemerler sert yontma taşla, tavanlarsa pişmiş tuğlayla örülüdür. Tavanlara geniş menfezler açılmış, böylece tepeden gelen ışık sayesinde içerisinin aydınlık olması sağlanmıştır. Ortadaki gözün gerisinde bir su deposu bulunmakta ve çalışanların su ihtiyacı buradan karşılanmaktadır. Gözlerin içinde tekneler kızağa konulmakta, bitirildikten sonra da ön taraftaki kapılardan denize indirilmektedir. Tersanenin bitişiğinde denizden 10 metre yüksekliğinde bir kayaya tersaneyi korumak amacıyla yapılan tophane vardır. 1228 yılında kesme taştan inşa edilen 3 katlı ve dikdörtgen planlı yapıda aynı zamanda savaş gemileri için top döküldüğü bilinmektedir. Alanya Tophanesi'nin Kültür Bakanlığı ve Alanya Belediyesi tarafından bir denizcilik müzesine dönüştürülmesi için çalışmalar sürmektedir. Alanya ise bugün Türkiye'nin gözde turizm merkezlerinden biri olmuştur. Denizi ve iklimiyle yaz-kış yerli ve yabancı turistlerin akınına uğramaktadır. Hele bugün bile kullanılmakta olan Zarif Tersanesi, ziyaretçilerin en fazla hayranlığını çeken eseridir. Geceleri Alanya iskelesinden bakıldığında mükemmel aydınlatması gözlerimizi kamaştırır.
Ayrıca Kültür Bakanlığı'na bağlı Kültür Varlıklarını Koruma Vakfı, tarihi tersaneyi Deniz Müzesi'ne çevirmek için çalışma başlatmıştır. Bunun yanında Türkiye 1983 yılında imzalanan UNESCO Dünya Miras Sözleşmesi uyarınca Alanya Kalesi'ni ve tersanesini Dünya Miras Listesi'ne kayıt ettirmek için çalışmalarını sürdürmektedir.